Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz Nagihan Hanım mutfağına. Çok şükür ben de iyiyim. Siz de iyi, iyi olun inşallah arkadaşlar. Sağlık, sıhhat hep bizim olsun diyorum. Arkadaşlar dedim ki bugün de e, gerçi çeşit çeşitleri oluyor. Hem kızım için olsun, kızlarım için olsun, ayırmayayım. <laughs> e,
O hasta, o öncelikli.
hasta diyerekten oldu. Yoksa kesinlikle yiyecek konusunda öyle bir şey de mümkün değil. Ondan sonra arkadaşlar dedim ki bugün hem ona faydası olacak. Çünkü biraz pudingden ara verelim istedik. Yani çok yoğun yediği için tiksinti olmasın diye. Gene bir akışkan, gene sofralarımızın, makarnalarımızın yanına yakışan, e, çok şık tabii çeşitleri olan bir elma kompostasına geldim arkadaşlar. Malzemelere geçiyoruz. Malzemelerim bu size kalmış. Yeşil elmayla da yapabilirsiniz. Kırmızı. Ben kırmızı tercih ettim. dört tane kırmızı elmam var. bir buçuk litre suyum var. Ee, bir su bardağı şekerim var. Tabii bu şeker gene sizin arzunuza kalmış. Çok az. Ee, biraz az istedim. Burada bir halka limonum var. Burada da dört beş tane karanfilim var arkadaşlar. Elmayı, elma şeklini ben bir tane soyayım. Size göstereyim arkadaşlar. Ee, o sizin tercihinize kalmış. En rahat şekli. Eğer şuradan alma oyacağınız da varsa Bismillahirrahmanirrahim alırsanız daha rahat çıkartırsınız. Bende yok. Elmanın kabuğunu böyle bir tarçın, elma kabuğu, zencefil. Ben çocuklarıma çok faydalı bu kabuğu. Çocuklarıma arkadaşlar koyar, e, çay yapardım. Faydalı diyerekten. Bir de e, cildinize sürün arkadaşlar. Cilde de çok faydalı. Atmayın yani. Elmanızı da biraz serçene seçin ki dağılmasın. Hemen kararıyor çünkü. Ben böyle yapacağım. Dilim de yapabilirsiniz ama dilim zor. Bu şekil en güzeli. E bunu daha iri tanelerinde yapabilirsiniz. Yapanlar da var zaten. Böyle dilim dilim atanlar da var ama dilimi biraz yemesi zor olur. Arkadaşlar ben şimdi bunları doğrayıp hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, elmalarımı soydum, hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir buçuk litre suyumu da döküyorum. Önce tabii bu suyla şekerimizi karıştırıyoruz.
Şöyle limonumuzu da önce koyuyoruz. Azıcık şöyle erisin arkadaşlar. Elmalarını koyacağım. Evet arkadaşlar, bak şekerimiz eridi. <coughs> Arkadaşlar
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
erirken bir iki üzüm attım ağzıma, neredeyse ölüyordum. Tıkadı beni, bir acayip oldum. Kaynamaya başlamadı ama böyle bir kırıldı şeyi. Söylesene şerbeti hemen elmalarımızı da koyuyoruz. <coughs> Tövbe estağfurullah. Şerbeti şey yaparken. Böyle şimdi bu kaynayacak arkadaşlar. O pişme aşamasında burada karanfilimizi önce koymayacağız. Azı, acısı çıkar, çok rengini salar. Çıkma aşamasında, pişme aşamasında koyacağız <laughs> arkadaşlar. Özür diliyorum. Bayağı elmalarım pişmeye başladı arkadaşlar. Şimdi karanfilimi atıyorum. Bir taşım da onunla kaynayacak. Sonra şoklamayı kavanozda göstereceğim. Sunumda gene gözükecek. Devam. Görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kompostam oldu. Şimdi şoklamayı göstereceğim. Altı kısık, söndürmeden tabii sıcak sıcak hep yapacağız arkadaşlar. Şöyle sıcak sıcak arkadaşlar. Tabii yanını yununu siliyoruz. Kapağımız da şişemiz de kupkuru olacak arkadaşlar. Çünkü tutmaz. Şöyle bir kere, iki kere ileri geri böyle böyle adam akıllı gücünüz yettiği kadar, eğer gücünüz yoksa gücü bilek gücü kuvvetli olanlara sıktırın arkadaşlar. Bunu hemen böyle alıyoruz. Ters kapıyoruz. Evet. Bu soğuyana kadar bu şekilde duracak arkadaşlar. Buradan da şimdi kasemize de alalım. Sunum için. Gerçekten güzel bir lezzet. Evet arkadaşlar, ben elma kompostamı yaptım. Şoklamayı size gösterdim. Bilen vardır, bilmeyen vardır ama şoklama gerçekten bazen tutmayabiliyor. Kapak yeni ve kuru. Kavanozlarımız ağız kısımları kuru olması gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde böyle ters kapıyoruz ve bu soğuyana kadar da hiçbir şekilde yapıştırmayacağız. Böyle bir bez serin isterseniz, bize, ben size sunum amaçlı gösterdim. Bezin üzerine dizin. Üstünde kapatın, soğuyana kadar ellemeyin. Kaldırın bakın. Bazen kendi kapakları orijinalinde de olsa e, bozuk olabiliyor. Böyle kabarıyor arkadaşlar. Bömbe yapıyor. Hemen ne yapın? Bömbe yapanları tencereye koyun. Bir taşım kaynatın. Tekrar yeni bir kapakla şoklama yapabilirsiniz.
E ben bu elma, şimdi kış aylarına giriyoruz, bol. Bu e, şoklama ister mi yapıp yiyebilirsiniz. Ben bir öneri olsun ama ben yaz ayında yediğimiz meyveleri kış ayında yemek istersek bu çilek, erik, efendime söyleyeyim ne diyeyim ben, çilek de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Mürdüm eriği, bu türleri yaparaktan böyle şoklama yapıp kış aylarında da makarnalarımızın yanında çok güzel tüketebiliriz. Normal bir içecekte, kahvaltıda bile olur. Benim eşim içiyor mesela, çok seviyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü menüm e, kompostamdı. Çok pratik, basit ama çok bir o kadar da lezzetli. Videomu izler, bana da like atar, abone olursanız, paylaşım yaparsanız memnun olurum. E, sizi Allah'a emanet ediyorum. Musmutlu kalın, sağlıklı kalın.